Koy onu yerine.
Hı.
Getir getir. Aa, ne güzel şişeymiş o. Açsana. Dur tanışalım ver.
Hadi bana da verin azıcık.
Oo.
Oo, Asiye. Al. Alkol yok ki bunda.
Tatlı tatlı. Aa, bakayım. Dur.
Ya arpa şişesi canım, bir şey değil.
İçki değil bu bak. Ver. Oh. Şeker örtüyor bunun alkol tadını. Bana bakın. Viskiden beter çarpar bu sizi. Şiş de değil. Nefsin bile içer ondan be. Sakın ha.
Hatice teyzeniz de Yeşilaycıymış.
Kız küçük. Ben içmem demedim. Oo. Ver ver ver.
Ver bakayım.
Oh, lezzetliymiş. Versene bardağımı. Sevdin galiba. Al al.
Hoş bulduk.
Bana nüfus kağıdını ver.
Ne yapacaksın?
Şirket kuruyoruz.
Ne şirketi? Biz zaten bir şirkette çalışmıyor muyuz?
İyisin değil mi? O herif yine saldırmaya kalkmadı sana.
Hani sen bir ara tutturmuştun şu mahallenin ruhunu bulacağım diye. O kadar korkma o zaman. Mesela Sefer'e güven. Hayır. Saldırmadı. Ne şirketi kuruyoruz?
Bildiğin iş. Kent tasarımı. Babama inat diye başladı ama şimdi ciddiye bindi. Benim kafamda yani. Sen var mısın benimle? Yoksa Muzaffer Bey'le çalışmayı mı tercih edersin?
Yap teklifini. Düşüneyim.
Tamam Bekçi Baba, suç işlemiyoruz, doğrusun. Ne yapacağız sen bize onu söyle.
Konuşup anlaşın heriflerle. Aza kanaat edeceksiniz. En azından zararınızı kurtarırsınız. Gülsün'e de borcunuzu ödersiniz. Bu defter de kapanır.
Bu defter kapanır ha. O say kaç para biliyor musun sen?
Biliyorum. Siz de biliyordunuz. Ne oldu? Bu kadar saçma bir tuzağa düşmeyeydiniz o halde. Hadi bu çocuklar diyelim saf. Sana ne oldu? Sözüm ona kafamda 40 tane tilki dolanıyordu. Bir vuruşta 39'unu hakladılar. Yalan mı?
Kimse kıpırdamasın. Oturun yerinize.
Sen de otur bekçi hadi.
Seni kanun namına tevkif ediyorum, haberin olsun.
Oturun dedim. Sen şerefsiz bir adamsın. Söyle. Ben şerefsiz bir adamım diye söyle. Kıpırdama lan. Kıpırdama şerefsiz.
Kardeşim indir şunu bak.
Kıpırdayanı yakarım.
Ay ay. Silah atıldı. Gülme be.
Hadi sağlığına Hatice teyze. Yuvarla bakalım.
Yedi deliler, sekiz oturaklılar. Bizim orada her gün her saat iş yapılır. Tak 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 saygı.
Niye buraya geldin sen?
Talimdir herhalde.
Ya koydun mu çantana?
Benimle alay ettin. Şerefimle oynadın. Gülsüm'ün şerefiyle oynadın. Ayaklarını öpeceksin onun. Ama bu dünyada değil. Kelime-i şehadet getir.
Kimin tabancası var?
Barış! Bırakın! Bırakın! Bırak beni!
Bizim oradan geliyor.
Ya durun telaşlanmayın.
Gel.
Ya durun, nereye gidiyorsunuz ya?
Gel yavrum. Dur canım Atiye, dur kızım dur, siz oturun.
Ay, dur.
Ay,
Ay, ay. Durun. Nesrin sen burada kal, tamam mı?
Hayır abla, bırakma beni burada.
Ya tamam Hatice teyze. Ya kocası gelirse?
Bir yapamaz, merak etme.
Tamam hadi gel.
Barış. İyi misin? Bir şeyin yok ya.
Yoruldum ulan, debeleme lan sen de.
Bağlayın oğlum.
Dur lan, dur lan, öldürüyordun lan bizi.
Ana adamın
Şunu Sefer ya tut. Lan.
Ödeteceğim lan sana bunu.
Lan. Sultan! Ne yaptınız yine çocuğum?
Gel gel. Bir şey olmaz. Korkacak bir şey yok.
Dur diyorum.
Arif iyi, Nihat da iyi. İkisi de domuz gibiler. Arif çalıyor, Nihat da dinliyor. Biz de oynuyoruz. Buyurun hepiniz davetlisiniz.